Kenny!
Efendim arkadaşım.
Of Kenny, of! Çok kızgınım. Birileriyle konuşmaya ihtiyacım var.
Ah, ne oldu arkadaşım? Kim kızdırdı seni bu kadar?
Ah Kenny, ah! Benim bir çırağım var, düşman başına. Çok kızdırdı beni. Ben de bağırdım, çağırdım, buraya geldim.
Neden ki? Çalışmıyor mu yoksa?
Yo, çalışıyor.
İşini yapmıyor mu?
İşini de iyi yapıyor.
Yoksa yeteneksiz mi? Bak o sıkıntılı bir durum işte. İnsanlar yeteneklerine göre işler seçmeli.
Hayır tatlım, çok da yetenekli. Hatta cadılık konusunda beni bile geçebilir.
O zaman ne? Artık ben sinirlenmeye başlayacağım.
Ay kızma canım kızma. Bir müsaade etsen de anlatsam diyorum.
Anlat bakalım.
Vay efendim neymiş? Ben ona bağıramazmışım. Aman efendim neymiş? Haftalığını bir gün bile geciktiremezmişim. Ya. Yok efendim neymiş? Bayramlarda çalışmazmış. Ay sinirden konuşamıyorum. Cadılıkta izin mi olur canım benim?
Cadı.
Ay sonracığıma.
Cadı.
Ondan sonra.
Cadı.
Ay efendim.
Seni ben de sinirlendirmek istemem ama ya senin çırağın haklı.
Ne demek haklı?
Haklı tabii. İstekleri gayet normal.
Bizim zamanımızda böyle şeyler mi vardı ha?
Cadı, sen 200 yaşındasın. Senin zamanınla şimdi aynı mı?
Lafı da sokuyorsun ha.
Ha.
Neyse. Ne olmuş canım 200 yaşındaysam? Ha? Çırak dediğin ustası ne derse, nasıl derse öyle yapmak zorundadır.
Ben pek katılmıyorum. Onun da hakları var canım.
Ne hakkıymış o? Hı? Ne hakkından bahsediyorsun bakayım sen? <laughs> Ay hiç güleceğim yoktu. Çırak parçasının hakkı mı olurmuş hiç?
Olmaz mı canım? Dur bak bununla ilgili hikaye anlatayım.
Ay iyi ki bir güzel hikaye anlatıyorsun dedik. Durmadan hikaye anlatayım, hikaye anlatayım. Her şeye de anlatacak bir hikayesi var.
Efendim cadı.
Yok bir şey tatlım, yok bir şey. Yani şu zamana kadar nasıl anlatmadın <laughs> ona şaşırdım. Anlat bakalım, dinliyorum.
Heh. Bir varmış bir yokmuş.
Ha.
Evvel zaman içinde becerikli mi becerikli, usta mı usta bir tamirci varmış.
Ha.
Tamirci aletlerine hiç iyi bakmazmış. Oysa ki her şeyi tamir etmesini o aletler sağlarmış.
Ama o aletlerini yerden yere atar, onları hiç yağlamaz, bakımlarını yapmaz ve onlara hiç de iyi davranmazmış.
Aletlerde bir güzel çalışır, işini gücünü yaparmış. Oh, mutlu son.
Hayır, hep öyle hikaye mi olur?
Olur tabii, çok da güzel olur.
Hayır. Bu aletler bir gün atölyenin bir köşesinde atılı dururken aralarında konuşmaya başlamışlar.
Ne konuşmuşlar?
Anlatıyorum, dinle. Günler günleri kovalamış ve bir gece aralarında anlaşmışlar ve çalışmamaya karar vermişler.
Aa, olur mu canım öyle şey? Ne demek çalışmamak?
Bak dinle dinle. Ertesi sabah tamirci aletlerini toplayıp işe gitmiş. Çok basit, normalde 5 dakikada tamir edeceği bir arıza varmış.
Hı?
Tamirci aletlerini çantasından çıkarıp tek tek yere atmış. Tam tamire başlayacakmış ama aletler çalışmıyormuş. Pense sıkmıyor, tornavida dönmüyor, çekiçse çivileri çakmıyormuş.
Vay vay vay!
Hı.
Bak sen şunlara.
Tamirci müşterisine rezil olup düşünceli düşünceli evine dönmüş. O gece aletlerin hepsini güzelce yağlamış.
Yağlamış mı?
Hı.
Hı?
Hepsine çok iyi davranmış. Hepsini yerlerine olması gerektiği gibi koymuş. Ertesi sabah ilk iş atölyesine gelen tamirci evinden getirdiği bozuk bir televizyonu tamir etmeye başlamış.
Hı?
Bir de ne görsün?
Ne görsün?
Bütün aletleri yeni gibi çalışıyor. O zaman anlamış tamirci hatasını ve ondan sonra aletlerine çok iyi davranmış. Aletler de çok iyi çalışmışlar ve tamirci mutlu mutlu yaşamış.
Aa, tamam. Ben şimdi anladım.
Heh. O zaman şimdi ne yapacaksın?
Ne yapacağım? Tabii ki hemen gidip o çırağımın bütün eklemlerini yağlayacağım.
<laughs> Ben öyle mi dedim şimdi arkadaşım?
Evet. Tamirci öyle yapmış ya.
Hayır arkadaşım. Bu hikayeden anlaman gereken şey yanında çalışanlara iyi davranman ve insan haklarına saygılı olman gerektiği.
Ha, onu diyorsun sen.
Heh, anladın?
Ay tamam tamam, anladım anladım.
Heh, o zaman şimdi ne yapacaksın?
Ben gideyim de özür dileyeyim bari çırağımdan.
Harika! Beni çok iyi anlamışsın. <laughs>
Ay tamam tamam, tutma beni. Ben hemen gideyim çırağımdan özür dileyeyim. O olmazsa yerleri kim silecek? Etrafı kim toparlayacak?
Ay tozları kim alacak? Hii! Hele hele alışverişe kim gidecek? Ah!
<laughs> Gördün mü bak, çırağın olmasa ne kadar zorlanacaksın.
Ay çok haklısın Kenny'ciğim. Çok haklısın. Yine bana çok güzel bir ders verdin. Hadi gidiyorum ben. Gideyim de hemen özür dileyeyim. Hoşça kal.
Ah bu cadı ah. Ay. Ben de gideyim işlerimi yapayım.